Arkadaşlar hepinize selam. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bakın şurada bir tane şey var arkadaşlar, görüyorsunuz şurada. İşte arkadaşlar biz onu ne zamandır açmıyoruz, bir aydır falan. Ben ona kendi sevdiğim bazı şeyler koymuştum arkadaşlar. Bir aydır oran bantla arkadaşlar. Şimdi oraya bakacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bakın 15 liraya bunu aldım. Çok güzel. Bak bugün şey yapmıştık. Yasak oldu hatta arkadaşlar. Bize evde lazım olan bazı şeyler vardı. Onu almıştık. Biraz fazla, fazla harcamıştık. Arkadaşlar bir bu var. Bunu yeni aldım. Bir de şuradakiler görüyor musunuz? Barbie'li ve Beşiktaşlı. Ama bu çok tatlı. Bunu arabaya koyabilirim belki. Şimdi arkadaşlar hadi geçelim. Açması eminim zor olacak. Çünkü arkadaşlar yani bir aydır falan arkadaşlar bu bantlıysa odamızda da var bakın böyle beyaz şey yataklarımız falan uyumuyor ama yine de güzel. Şöyle birazcık daha getirelim kameramızı. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Çok iyi. Ha. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an açılmaya çalışacağım. Ama açılmıyor ya. Ucu kalkıyor. Bir dakika şöyle deneyeceğim ama tabii eskiden beri vuruluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun? Çünkü tırnaklarıma şey yapmasın diye bir tane bıçak getireceğim. Şu delikleri görüyor musunuz? İşte o deliklerden bıçak yapacağız ya da makas getireyim. Hemen. Geldim arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yapalım. Eğer sizin de böyle bir yeriniz varsa, eğer video çekiyorsanız böyle eğer küçükseniz de makaslarla uğraşmayın. Evet bakın kesince nasıl da çıktı yarısı. Yarısı da şurada. Şunu da şöyle bir makasla şey yapalım. Heh, o da çıktı. Ama ucunda kaldı. Heh, şöyle çıkarttım bir parçasını. Şunu da öyle yapalım. Arkadaşlar bu bantlayınca da böyle şeyler oluyor. Bunun içinde ne olduğunu hiç ama hiç hatırlamıyorum. Bir ay sonra bunu açmak çok değişik kalıyor. Buralarda çıkaracağım ama açılan oyunda da ben şey yapacağım. Bu Oh Allah'ım, çok şey ya. Sonunda Allah'tan. Şunu da yapalım çünkü hani dediğim gibi bir aydır burada iyice yapışmış. Olmuyor. Çıkması çok zor oluyor. Evet arkadaşlar, şu an bantlarımız iğrenç bir şekilde. Bir zamandır orada boyalarını falan dağılmış. Şöyle gitsene. Allah'tan arkadaşlar elimize yapışmıyor çünkü dediğim gibi şu terliğimi çıkartacağım. Evet. Hadi açalım. 1, 2, 2, 2. İç siz görünük. Şu an ben de görüyorum. Böyle pembe pembe kutu var. Hadi hadi hızlı hızlı. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu kutuya bakmak istiyorum. Şöyle içine tıklayalım. Şöyle. Kutuyu açtık arkadaşlar, içinde çok güzel. Arkadaşlar şu an abim 8'e gidiyor. 7. sınıftayken bunu yapmıştı ve içinde pompon var. Çıkmıyor arkadaşlar, çok tatlı. Şöyle eski kalemlerim küçülmüş. Demek ki iyice kullanmış. Kalın kalın hepsi. Bazıları bakın küçülmüş. Çok tatlı. Çok tatlı. Açkı. Şöyle yine açkı. Hep açkı çok hoş bu arada. Şimdi dağıtmadan hemen kapağını kapatalım. Şöyle bir tane kutu buldum arkadaşlar. Açacağım onu. <laughs> Biraz çevriliyor ama evet. Oha. Arkadaşlar bir sürü boncuk var. Şu an ağzına kadar doldu. Bir sürü boncuk var arkadaşlar. Yani çok hoş. Şöyle ben göremiyorum. Şöyle mi yapayım? Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel bu boncuklar. <laughs> Yine benim hikaye kitabım. Bunları da hikaye kitaplarını okudum. Yani bu arkadaşlar 200 sayfalık, ben bunu bir haftada 5 kere okudum. Çünkü arkadaşlar yazılarına bakın. Çok kolay. <laughs> 400 sayfa pardon arkadaşlar. Şurada bir tane poşet var. Arkadaşlar bu poşetten benim bir tane daha var. Şu çekmecemde, ikili çekmecemde. Aa, cetvellerim var. Şurada şöyle yeni cetvel. Çok hoş. Aynılarından 2-3 tane var. Şöyle pardon bir dakika. Şöyle böyle çok hoş renkleri de yine aynısından. Bakın arkadaşlar.
Şöyle. Şu da aynı arkadaşlar. Göstereceğim. Bu muydu? Yoksa bununla mıydı? Ha. Yok, şu o zaman. Ha, evet arkadaşlar, bununla bir çok hoşlar. Evet, benim yine böyle sakladığım böyle şeyler. Hani yazarsın da bu Tuğçe'nin defteri, işte Türkçe defteri diye yazarsın. Evet arkadaşlar. Şöyle keçe kalemler ama birin kapağı açık, birin kapağı da kapalı yazıyor mu? Tabi orta yazıyor. Bakın şöyle elimi gösterdim. İşte o çizgiler öyle. Şimdi hızlı hızlı göstermek istiyorum. Şurada ben şunları çok severim. Arkadaşlar bir dakika göstereceğim. Heh. Şunları çok severim. Şöyle 3 tane var ama azmış. Şöyle arkadaşlar bu kalemleri çok severim ben. Gerçekten de. Bayılırım arkadaşlar bu kalemlere. Böyle yazıyorum, ona bakacağım. Şimdi benim şöyle Harry kitabım var. Bu da genellikle benim uzun uzun kitaplarım var. Kaç sayfamış? 154 arkadaşlar. Şimdi şunun en arka sayfasını açıyorum, şurasını. Şuralar genellikle arkadaşlar adlar, İngilizce adları. Bunun içinde de İngilizce genellikle çok var. Şöyle kalp yapalım. Oo, iyi bir yazıyor. <gasps> Arkadaşlar çok beğendim. Gerçekten de. Şu an ben karalamayı çok seviyorum. Böyle bakar mısın? Hemen karaladım, böyle şey yaptım. Hemen hızlı hızlı göster. Elimi yazdım. Evet, hızlı hızlı göstermek istiyorum. Şimdi şöyle itelim şunları. Şimdi şunun içinde yine gereksiz eşyalar var. Tükenmez kalem. Şöyle bir şey bana lazım oluyor genellikle. Ve bir sürü bir silgi. Şöyle bir sürü silgi. Bir dakika, elimdekilerini bir şuraya koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8. Arkadaşlar şuradaki gördüğünüz 8 tane bir sürü silgi. Ama bazen göstermedim. Şöyle uç var. Kırmızı kırmızı. Şöyle tükenmez kalem var. Yazıyor bence. Bir bakalım. Evet, yazıyor. Yine karaladım bir. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de yine bant. Şöyle iki tane bant. Birini size göstermedim. Bitti zannettim ama arkadaşlar bir tane daha silgi çıktı. <laughs> Evet, şu geri kalan da şöyle bir şöyle bakın. Şöyle şöyle. Bunun değişik değişik şey. Şöyle sim kutusu bitmiş. İçine dökülmüş mavi mavi. Açıkı, torpil, morpil. Geri kalan da içi arkadaşlar sim. Arkadaşlar bunun içine hemen koyayım çünkü dağınık olmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koydum. Evet. Şimdi şu torpili koyayım. Evet, şimdi şuradan arkadaşlar hani bizde genellikle şöyle yapacağım, yüzümü görün. Arkadaşlar bizde genellikle bir sürü mum var, bir poşet var, şöyle şu kadar falan var, asıl değil. Bunun ağzına kadar değil, bundan böyle böyle 3-4 tane dolu olur. Arkadaşlar yani 30 tane falan vardır. Ve ben bitmesini istemediğim için buraya koymuşum ve ölmüşler eminim. Şimdi şöyle küçük bir tane kap, çok severim bunu, çim adamındı. Öldüğü için de ben de bari kutusu ölmesin diye koymuştum. Kardeşim geldi, kardeşim geldi. Arkadaşlar zor zor bıraktım. Şu an yanında yazı yazıyor. Yani şurada tarafta. Evet arkadaşlar, yine yüzümü göremiyorsunuz. Şunu kapatalım buradan. Şey, kalem vermiştim. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle kullanılmış ama yeşil böyle arkasına bakın. Evet. Mavi ucu yok bu arada. Arkası da evet. Şöyle <laughs> mor kullanılmamış, bir defa yanmış. Arkası orta bunun. Ablam hikaye kitabımı ne yapacaksın? Şöyle arkası arkası böyle. Önde 3-4 defa. Ben kardeşim şu hikaye kitabımı alayım geleyim. Arkadaşlar bu sefer zor zor bırakabildim. Kameram da şarjı şu an 13. Dediğim gibi böyle şeyler var. Diye. Ay çıktı içinden. Evet arkadaşlar, hemen hızlı hızlı göstermek istiyorum sizlere. Şuradakileri göstermiştim. Şunu da göstereceğim alması diye. Arkadaşlar ben bunları eskiden oynarım. Çok severim. Şu Şirin Baba kırılmış arkadaşlar. Bence burada kala kala kalmış. Çünkü ben koyduğumda öyle olmadı diye hatırlıyorum. Böyle Şirin Baba böyle arkasına zımbırlar şöyle yapar böyle. Hop atardım. Şöyle nazar boncuğu çok seviyorum, nazar boncuğu. Yine bir nazar boncuklu ortasında gemili. Nasrettin Hoca'yı da çok bayılırdım. Bu kadar az olacağını zannetmiyorum ama bu kadarmış. Ve benim şu an kağıtlarım kaldı. Ve bir tane poşet var. Şöyle arkadaşlar, ben genellikle böyle şeyler yaparım. Eskiden çok sevmiştim bunu. Böyle bir tane de el vardı herhalde, o yırtılmış, çöpe atmışım. Sonra da buraya koymuşum. Şunu da gösterdim. Bu küçük böyle boncuk beyaz. Bir de şu poşeti göstereceğim. Ağzım ne olduğunu anlayamadım.
Ana, bir tane daha poşet var bakın. Aa, oyun hamuru. Arkadaşlar böyle kırmızı, böyle her renkte var. Çok hoş. Ben çok beğendim. Böyle bakın işte bir sürü oyun hamurumuz var. Yumuşak mı ona bir bakacağım. Yumuşak. Arkadaşlar bu arada bu oyun hamurlarıyla bir tane video çekmeyi düşünüyorum bugün hatta. Yarın da olabilir, fark etmez. Şöyle koyalım. Gelmedi. Şurada bir tane daha poşet var. Yine geldi. Biz göstereyim. Efe bak. Şöyle şunu vereceğim. Evet arkadaşlar, bunu gösterdim. Ah. Şöyle bakın yapıyorum. Git babaya göster. Tamam. Gösterme aşkım. Şöyle arkadaşlar bu yamulmuş. Şöyle pamuktan yaptığım bir şeydi. Size böyle aslında böyle göstereyim. Boncuğum gitti. Aslında size şöyle gösterdik. Şöyle daha mantıklı. Ondan bir tane daha var görünürde şöyle. Ya şöyle işte. <laughs> Evet arkadaşlar. Yine çıksana ya. Yine bir yaprak. Yani yaprak diyorum şey. Al Efe. Hey, hadi oyna. Son bir tane daha var.
Baba. Baba.
Kapıyı kapatma sen. 23 Nisan kutlu olsun diye böyle süsler yapmıştım balondan. 2-3 tane. Arkadaşlar şurada da var ama bunları biz kuzenimle yine yapmıştık. Şöyle Atatürk resmi 23 Nisan kutlu olsun diye. Yine bir Atatürk resmi. Ve yine bir Atatürk resmi. Allah'ım burada bir şey yok ki ne ya. İki tane veririm. Bekle al buradan ikisinden al. Burada da büyük yok. Yem getir. İki. İki tane daha koyalım. Dört. Al oradan. Kap var al. İçeriye git, kapıyı da kapat. Gitmez ki ne, ben buradayım ya. Evet arkadaşlar bu poşetimiz de bitti ve şu an şunları hemen koyacağım. Arkadaşlar topluyorum. Çok dağınık olmasını istemiyorum. Ya Efe yırtıp gidiyor ya. Arkadaşlar yırtmış biraz. Arkadaşlar bu arada 5 liraya yeni küp aldım. Bakın böyle. <laughs> Şöyle boncuklu. Daha var yeni aldıklarım. Ya ablam elinde var ya.
Dökme de oyna. Evet yine bir katlanmış bu yine 23 Nisan kutu. Size şöyle göstereyim. Ama yine size de ters oldu. Ben. Hayır ablacığım, bunun içinde hiçbir şey yok. Ne çıkıyor? Evet arkadaşlar. Şimdi hemen göstereyim. Şu makas tehlikeli yanıma alayım. Ana bak bak. Şu arkadaşlar benim sevdiğim şeyleri veriyorum ama şunu vermeyeceğim. Şu boncuğu da arkaya koyacağım. Hadi git içeri. İçeri gitmiyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki arkada bir tane. Arkadaşlar ne yazıyor? Büyüyünce ne olacağım yazıyor. Şunu da şu tarafa atalım. Yine bir hikaye. Yadan sığmıyor. Şimdi arkadaşlar hem turuncu hem de kahverengi bir kağıt. Ama arkadaşlar birbirlerine yapışık değil. Ben böyle koymuştum. Ablam kapatma dur. Kapat efendim. Arkadaşlar ne olur 5 dakika şöyle şey olsun. Evet dediğim gibi kahverengi ve turuncu kağıdımız. Şurada sarı bir tane kağıdımız var büyük. Bunlarda da bir şey yapıp videosunu çekebilirim. Arkadaşlar şöyle lila bir kullanılmış kağıt. Şöyle bir mavi bir kağıt. Ama biraz yırtılmış. Şöyle siyah bir büyük bir kağıt. Tamam efendim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız ve videomu beğenmeyi de unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Güle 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 güle.